Burçlar yılan burcuyla tanışırsa PT1. Arkadaşlar biri katılmak istiyor. Lan zaten 12 kişiyiz, neyimize yetmiyor. Adı ne bu arkadaşın? Yılan. Ben bunu bir yerden hatırlıyorum ama çıkaramadım. Evet ben de hatta az kalsın uçurumdan aşağı atıyordu. Bence çok tatlı bir kız. İyi öyle olsun. Hadi ya yemek yiyelim, ben acıktım. Boğa kafayı mı yedin, saat 12:30. Ben pizza söyleyeceğim. Saçmalama boğa, daha yeni yedik. Ne pizzası? Oyun oynayalım hem zaman geçer. Olur. Ve yine ben kazandım. Ben sıkıldım. Ben de ya. Nerede kaldı bu yılan? Sen hala yılanımı düşünüyorsun. Hayret balık, her yeni biri geldiğinde coşardın ama bugün nedense coşmadın. Boğa sus. Sana ne oluyor? Asıl sana ne oluyor? Aslan sus yoksa seni parçlarım. O şişka göbeğinle mi haha? Aslan fazla oldun ama. Tamam be sustum. Neden zaman geçmiyor? Sen sorduğun için herhalde. Çok komik. Boğa o ne? Kör değilsen pizza. Ucundan biraz versene. Al. Bu ne lan? Hiç vermeseydin iyiydi. Hayalet. Terazi naptın maymuna dönmüşsün puahaş. Gerçekten mi? Aa, maymuna dönmüşüm. Yılan mıdır nedir sanki Filzan'dan geliyor sanki. Ya belki evi uzaktır. Çok sıcak. Terazi sağ olsun. Bir kişi gelecek diye denize gidemedik. Napim gelmesin mi? Ve siz gitseydiniz ya. Lan gerizekalı sen dedin ya siz de gitmeyin. Yılanı görün diye. Arkadaş uğruna denize gidemik ya. Terazi git 12 tane dondurma al. Ben neden alıyorum lan? Madem denize senin yüzünden gidemedik sen al dondurmayı, ceza sana. Gitmiyorum bana ne? Terazi yılanı biz değil sen göremeyeceksin. Ya hadi terazi terledim. Soğuk su iç. Ya da buz ye. Lan buz bile 2 dakikada eriyor. Ya hayır daha yeni duş aldım. Ne oldu? Ne olacak terledim. Aha geldi. Sanki ünlü geldi ya. Hoş geldin. Hoş bulduk. Hepinize merhaba. Merhaba. Diğerleri neden konuşmuyor? Balık, aslan, başak, kova, akrep, yengeç. Koç, yay, boğa, oğlak, ikizler. İsimlerimizi nereden biliyorsun? Yılan gel odanı göstereyim. Olur. Yılan bizim isimlerimizi nereden biliyor? Bilmiyorum. Oda için teşekkürler. Terazi. Önemli değil. Neyse ben gideyim rahatına. Bak, plana başlayalım. Merak etmeyin kraliçem, her şey sizi planınıza göre. O burçlar günün görecek. Gerizekalı. Her şeyi kaydettim şimdi. Herkesin yılanın gerçek yüzünü görecek.
Part 2.